İşte geldik. Merhaba kainat, merhaba insanlık, merhaba kuşlar, kediler, çiçekler, böcekler, herkese merhaba. Arkamda gördüğünüz opera binası ve bu görkemli heykel dünyaca ünlü kompozitör Aram Haçaduryan. Bakın, Ermenistan'dayım. Şu anda geniş bir bulvar burası. Köşede Saryan Caddesi var. Böyle gördüğünüz gibi. Herkes keyfi yerinde. İnsanlar sakin. Parasal zenginlikleri yok ama kültür zenginlikleri çok fazla var. Her köşede bir ressam var. Her köşede bir müzik yapan yer var. Her köşede bir sanatçı var. Herkesin bir hobisi var burada. Herkes mutlu. Hakikaten mutlu burada. Tabii ki jeopolitik konular oluyor, olabilir ama bakın, Türkçe konuşuyorum. Herkes beni Türk olarak görüyor burada. Hani beni bazen kovuyorsunuz ya, Allah diye işte. İşte kovduğunuz yer burası. Umarım kapı açılır. İki kardeş, binlerce yıllık olan dostluk, daha Osmanlı'dan, Selçuklulardan gelen dostluk tekrar eski lezzetinde ve tadında olur. Ermenistan'ı size paylaşmaya devam edeceğim. Kalın sağlıcakla.